Soru: BÜYÜKŞEHİR'İN BAŞLATTIĞI TARIMSAL ÇALIŞMALARIN YANSIMALARI nasıl oldu?
Evet. Ee, ben e, belediyecilik anlamında e, Ünye Belediyesi, Fatsa Belediyesi, Büyükşehir Belediyesi, Küçükşehir hiç önemli değil. Yol yapar, su getirir, işte efendim ne bileyim kanalizasyondur, şu, bu, bu, bu belediyelerin yapacak olduğu rutin işlerdir bunlar. Ben belediyeleri yapmış olduğu yolla alakalı, yapmış olduğu getirecek getirdiği suyla alakalı, ne bileyim temizlikle alakalı alkışlamam. Eğer ben e, insan unsurunun hayatıyla alakalı bir dokunuş yapabiliyorsa Büyükşehir, orada alkışımı yaparım. Ben Büyükşehir'in e, yapmış olduğu en güzel iştir bana göre Tarım Daire Başkanlığı'nı kurmuş olması. Burada mesela e, aile işletmeciliğini ön plana çıkarmaya çalıştı. Orada kaz işletmesiyle alakalı kaz dağıttı bazı arkadaşlara. Ben kazla alakalı bir araştırma yaptım. Örneğin e, Kars'ta e, Kars e, kazı çok ünlüdür Türkiye'de. Bir ay yaptığımız araştırmada hiç de orada böyle bir büyük bir işletme göremedik. Hep aile işletmeleri ama ne kadar ünlüleşmişler e, o Kars e, kazıyla alakalı. Biz de Ordu kazıyla alakalı ünlü olabiliriz. Ben Tarım e, Daire Başkanlığı'nın ya da Büyükşehir'in e, kazla ilgili bir e, işleme tesisi kuracağını duydum. İşte o zaman e, bu rentable, daha rentable hale gelecektir. İki, örtü altı e, üreticiliğiyle alakalı Büyükşehir e, destek veriyor. E, artı Büyükşehir e, fındıkta kiralama yöntemleri yöntemiyle alakalı bir takım gelişmeler yapıyor. Büyükşehir son zamanlarda fide e, dağıtımı yaptı. Bu e, binlerce, milyonlarca fide dağıtımı yaptı. Bunların hepsi üretime e, dönüşecek. E, yani sebzeye, meyveye e, dönüşecek ve soframıza gelecek. O anlamda Büyükşehir'in bu yapmış olduğu e, tarım atağını, atağını son derece e, kabul ediyorum ve alkışlıyorum.